Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'de 10 yıldızlı Nissan 240SX modifiyeleyeceğiz. Hemen şöyle body kitlerle başlayalım. Neyse ki bu arabanın body kitleri bence gayet güzel. Özellikle Mantis 10 numara 5 yıldız, şöyle size göstereyim. Yandan, önden, arkadan gayet güzel. Karbon fiber kaput. Altlardan seçeceğim daha fazla puan vermesi için. Şu olabilir. Olmadı unique'lerden de değiştirebiliriz. Şöyle altlara inelim, bir rüzgarlık seçelim hızlı bir şekilde. Şu nasıl? Çok kötü değil mi? Şu. Yani bu da çok güzel değil. Çık yukarıya. 3.40'tayız hala ve Lex 42'yi yapıştırdım. Şu anlık fena değiliz. Hemen duallerden iki tane roof scoop yapıştırmamız gerekiyor. Headwind'ler gayet güzel. Dikiz aynalarını aşağılardan seçeceğim. Karbon fiber olacak. Bu gayet güzel. Arka tarafı karbon fiber yapsam bu arabaya gider mi? Vallahi gitti gibi ha. Yani düz olduğu için bence gayet iyi. Hani şuralara gelmiyor herhalde. Evet, tamam, böyle kalsın, beğenmezsek değiştireceğiz. Avus'un jantları oyunda gayet güzel. Özellikle şu jant güzel. BBS'in jantları olabilir. NK'nin jantları güzel ama farklı bir jant takmaya çalışacağım bu sefer. Momo ne dedi Tomo. Oz'un jantları var. Racing Heart. Bak şu jantlar bayağı hoşuma gidiyor benim. Şu da fena değil ha. Yapıştır bakayım. Gayet güzel. Egzoz Rocket olsun. Dikiz aynasını ayarlamıştık. Tail light'tayız. Şimdi şöyle arabayı bir 180 SX'e falan mı çevirsek? 5.94'te duruyor değil mi hala? Tamam. 180 SX'in bildiğiniz gibi stop lambaları böyle. Yani buna benzer. Tam böyle değil de. Farlar. Pop-up farları kaldırmayacağım. Şunu takacağım. Tam puan alamayacağız ama az bir şey de olsa puanımızı aldık. 6.14 puandayız. Hemen şöyle aracın performans parçalarını fullleyelim. Oyundaki bence en iyi drag aracı bu. Nissan 240SX. Kısa yarışlarda Supra 10 numara 5 yıldız ama uzun yarışlarda hele ki dyno ayarı yaparsanız, ki onun da videosu var kanalda bulursunuz. 10 numara 5 yıldız oluyor 240 SX. Frenleri tak. Ağırlık azaltımı, yol tutuş baya bir önemli bu oyunda. Ve aracımızı fullledikten sonra geldik renge. Şimdi rengi parlaklardan bir beğenmeye çalışalım. Özellikle şöyle çift renk yapsak nasıl olur ya? Hani şey gibi Midnight Blue var ya Skyline'da. R34'te gayet güzel duruyor. Bak şunu unutmayalım. Şu çok güzel oldu. Mavi yeşil karışımı. Bunu yapıştırsam mı? Mor sanki bir tık daha güzel. Bu da fena değil. Bu arabaya da her renk gidiyor arkadaş. Bak bu da güzel oldu. Aa, bu daha da güzel.
İlkine bir bakayım. Aynen. Bu daha mat. Şu daha parlak. Yapıştır, tamam. İstediğim rengi ben buldum. İstediğimi aldım. Jant rengini altın sarısı yapmaya çalışacağım. Özellikle şöyle çift renkli yaparsam daha iyi olabilir. Fren rengi kırmızı olsun. Kırmızı candır. Motoru şöyle mor tonlarında yapacağım. Araçta uyumlu olsun diye. Egzozu siyah yaptım. Vinyl Unique'lerden bakacağım. Beğenemezsem başkalarına da bakarız zaten. Ama arabanın rengi harbiden bence çok güzel oldu. Şöyle inelim aşağılara. Şu fena olmadı gibi. Ayrı bir hava kattı. Sanki grafiti gibi duruyor. Evil Eye diyor gerçi ama. Şu kötü. Yapıştır. Evil Eye gayet güzel. Dekalları ekleyelim. Sparko'yu ekler misin demiştiniz en son. Sparko'yu ekleyeceğim. Oyundaki en güzel yazı tiplerinden biri bence de. Şöyle ön tarafa Sparko. Arkaya da Sparko'yu ekleyeceğiz. 10 yıldıza umarım ulaşırız. Çünkü bazı parçaların sonuncusunu almadık ama bakalım göreceğiz. Yazı yazmayacağım kapılara falan. Vinyl var zaten. Göstergeyi ayarlayalım. Renk mor olsun. Beyaz ve şurası da sarı olsun. Jantın renklerinde olsun yani. Underglow'umuz beyaz da olabilir. Mor da olabilir. Mor daha güzel gitti. O yüzden moru yapıştıracağım. Engine neon takacağız. Bu da aynı şekilde yanıp sönen mor olsun. Trunk neon'u en son ayarlayacağız. Önce bir bagaj sistemini ayarlamak gerekiyor. Şöyle siyah camları yapıştırdım. Xenon 8000K farlar. Nitro'yu ya sarı ya da mor tonlarında yapmak lazım. Bir sarıya bakacağım. Gold. Jantlarla uyumlu olduğu için bunu yapıştıracağım. Hidrolik ekledim. Güzel. Bagaja geçeceğiz. Şöyle iki tane amfi ekledim mi yana? İki tane amfi ekledim. İki tane subwoofer ekledim ve ortaya da hayvan gibi bir nos, hatta mutfak tüpü gibi oldu, tüpü gibi oldu biraz ama nosumuzu da döşedik. Neon'u ayarlayalım unutmadan. Trunk neon yani bagaj neonu. Şunu mor yapsam çok mu kötü olur? Yok, gayet güzel. Başka ne kaldı? Kapılar kaldı. 10 yıldıza ulaşmışız zaten ama kapılarımız da niye şekil açılmasın ki? Hemen şöyle bir bakalım 240 SX'imize. Bence gayet güzel oldu. Vinyl, yani bu vinyl'ı çok fazla araçta kullanmadım. Ve hani beyaz detayları siyah konturuyla benim hoşuma gitti. Keşke şurası kırmızı değil de mor olsaydı tam olurdu ama bence gayet güzel. Siz de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yavaştan yarışa geçelim. Hemen bir drag yarışı açacağım ilk olarak. Şöyle havaalanında yine her zamanki gibi 240 SX'imizi yapıştıralım ve bakalım neler olacak.
Overrev'le kalktık. Perfect geldi. Good shift geldi. Overrev geldi, yapma. Araba o kadar güzel bir araba ki arkadaki elemanlara farkı taktık. Zorluk da hard'taydı. Zaten gördünüz ama. Yetişir mi lan bunlar? Lan lan dön. Çok güzel. Baba gördüğünüz gibi drag'da kral. 23 saniye ile birinci oluyoruz. 1 saniyelik farkı yapıştırdık. Ve sonrasında bu araçta tabii biraz da drift yapmamız lazım. Şöyle park yerinde mi yapsak? Otoparkta yapalım ya. Hani böyle Tokyo Drift hesabı olsun. Biraz daha alengirli olsun yani. Hep aynı yerde yapmayalım. Rakiplerimiz güçlü kuvvetli Japon araçları ve bir tane de Alman. Bir Alman, bir temel, bir Japon gelmişler. Drift pistine hacı, tamam mı? Evet, bayağı kötüyüz. Kariyerde de ben bu arabayla drift yapmaktan nefret ediyordum. Sırf o yüzden Audi TT almıştım. Bilenler bilir canlı yayınlardan. Video çekmeyi yalnız bayağı bir özlemişim ben ya. Siz videoları özlediniz mi emin değilim ama hop 8600 puan yapma. Bonusu da kaybettik. Ben video çekmeyi deli gibi özlemişim yani. Artık bir süre sonra alışkanlık gibi oluyor ya, bırakamıyorsun. 21.000 puan, 33.000 puan, yani en azından dördüncüye farkı taktık. Birinci ile aramızda fark var biraz, 7000 kadar. Çok güzel. Adam ne oldu lan, yolda durdu. Yardım mı etsek Keko'ya? Bak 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 bak, Keko gitti o puan. O puan sayılmaz. Birinciliğe yerleştik. Şöyle döneceğim. Döneceğim. Ne oluyor lan? Lan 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 yine uçtu. Adam yine uçtu, gördünüz değil mi? Arkaya uçtu sandım, o yüzden bir anlık arkayı gösterdim ama. Ulan yapay gerizeka. Ulan yapay gerizeka. Verdim yanı. 8000 puan. 6000 puan da oradan. Yani net bir şekilde birinciyiz. Gerçi adamların daha yolu var ha. Bak onu hesaba katmadık. Adamların daha yolu var. Onu hesaba katmadık. Dön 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 dön. Hop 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 hop. 8000 güzel. İkinci çok fena geliyor. Onun daha yolu uzun. Çok daha fazla puan toplayabilir.
Verdim yanı. Devam devam devam. Kesme lütfen, kesme kesme. Çok güzel. Tamam, artık burada arabanın tıkanacağı belliydi ve bakalım birinci miyiz? Birinciyiz. Hem de baya büyük bir farkla birinciyiz. Yavaştan sprint yarışına da geçelim. En sevdiğim yarışlar bu oyunda benim sprint ve drag yarışları. Şöyle birazcık oval olsun. Baba da artık biraz rahat kafayla yarışsın. Hem de rahat rahat sohbet edebilelim. Haftada 3 video atmaya çalışacağım. Bu hafta da 3 video geldi zaten. Ama her zaman böyle olmayabilir. İşlerin yoğunluğuna göre bazen bir video, bazen haftada 4-5 video bile olabilir. Haberiniz olsun. Doğalgazı çatlatarak geldim. Araba bu arada gayet güzel. Özellikle rengi çok hoşuma gitti benim. Body kit zaten iyi. Rüzgarlığı iyisinden seçtik. En alttan almadım. Bence gayet güzel yani. Bu arabayla ben normalde seve seve yarışırım. Sizler de yorumlarınızı yazın ama dürüstçe yazın. Hepinize güveniyorum zaten. Dandikse deyin ki abi dandik oldu. Ya da kardeşim dandik oldu. Bir şey olmaz. Çok güzel, çok güzel. Oyunun en iyi hızlanan aracı bu arada. Özellikle bu tarz yarışlarda çok daha avantajlı olursunuz bu arabayla. Corolla mesela dağ yolundaki sprintlerde, Street X yarışlarında, bol virajlı yarışlarda çok çok iyi. En iyi araç ama burada 240 SX net bir şekilde tokatlar. Ha, orası garanti. Hem top speed hem de hızlanma konusunda çok iyi çünkü. Haydi oğlum, haydi. 9 saniyelik fark. Zorluk hard'taydı ona rağmen. Bas bas bas. El freni çekeceğim lan. Atraksiyon olsun. Tamam olur. Yeriz. Oo, süper döndüm. Süper döndüm. Müthiş döndük orada. Haydi. Güzel güzel güzel. İyi topladık. Az kalsın araba önden kaybediyordu yavaştan. Çatlattım doğalgazımı. %90'a geldik. Tamam. O kadar da olur yani. O hızda normalde oraya girilmez. Bragne geliyor. Birinci geliyor. Bragne geliyor. Birinci geliyor ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bol bol yarıştı. Bol bol modifiyeli, bence güzel bir video oldu. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.